Tüm kampçıların dikkatine tahliye emri çıkarıldı. Lütfen hemen ormandan çıkın. Yerinizi tespit edip eğer çıkamazsanız bulunduğunuz yere bir kurtarma helikopteri gönderilecektir. Evet arkadaşlar, ormandan bir çıkış yolu bulmamızı istiyor. Gece 3'te mezarlığa geldik ve bir sıkıntı olabilirmiş. Ormandan çıkış yolunu bulmaya çalışıyorum. Şurada bir araba var gibi. Yanına gidelim. Bir ses var sanki. Garip bir şekilde etraftan feci ses var. Lan? Lan? O sesi duydunuz mu arkadaşlar? Şu taraftan gidelim. Burada ne olmuş ya? Oo. Ayı izine benziyor. Baksanıza arkadaşlar. Feci. Ama ceset meset hiçbir şey yok. Garip. Bu araba uzun süredir burada gibi görünüyor. Gerçekten garip. O tuvaletin ışığı yanıyor. Ah. Lan. Bir kağıt var. Tuvalet kağıdı galiba kullanılmamış. Neyse. Neler olduğunu bilmiyorum. Tuvaletteydim ve kazma ve çığlık sesleri duydum. Bir ayı olabilir. Kulağa büyüklerinden geliyor. Burada güvende olmalıyım. Şimdi tünele gitmeliyiz.
Merhaba. Orada birisi var mı? Burada kilitli kaldım. Sadece temizlik yapıyordum ve yanlışlıkla kendimi bu kafese kilitledim. Lütfen beni dışarı çıkar.
O adamı buradan çıkartmaya çalışacağız arkadaşlar. Kapıyı zorlayalım.
Lan. Lan. Camı kıramadı. Kaç. Kaç kaç. O ne lan? Oo. Arkamızdan bir gaz geliyor. Buradan çıkış yok. <laughs> Beynin pingi var la. Beynin pingi var. MS'i varmış lan. Beynin MS'i var. Galiba biraz jeton geç düşüyor bu arkadaşa. Da bunun gözleri beni takip ediyor lan. Şu odalarda ha. Ha, şuradaki kodu bulmamız lazım herhalde. Şuraya bir girelim. Yıldız kişiler. Moe'nin kalbi. Bilinmeyen organizma. Kült üyeleri. Patlayıcı. Biraz İngilizcem yarım olabilir, kusura bakmayın arkadaşlar. Şöyle bir bakacağım. Bir dakika, Moe'nin... Bir dakika, bununla konuşabiliyoruz. Kapının kodu nedir?
Patlamada eski bedenim yok oldu. Depoda bilinmeyen organizma etiketli bir ceset var. Onu serbest bırak ve sana kodu vereyim.
Bedenim yok edildi diyor. Eğer buradan bilinmeyen organizmayı serbest bırakırsan kodu seninle paylaşırım diyor. Neden olmasın? <laughs> Bu arada yani buradan çıkış yok. Yani yapacak bir şey yok. Mecbur. Şuraya şey bakmadan bir buraya gideceğim. Ne oluyor? Çekiç. Ha, bununla galiba oradaki şeyi kıracağız.
Bir solucan Moe'den büyüyen hücrelere maruz kaldığında hiperevrim meydana gelir ve küçük omurgasız hayvan iki ayaklı bir canavara dönüşür. Hücrelere herhangi bir solucan bulaşırsa çekiçle derhal yok edin.
Neyse bir gidelim. Bunları kıramıyoruz zaten. Bir şey yok. Zaten burası azıcık kırılmış gibi. Kıralım. O. O. Lan. Nereye gitti? O. Artık yemesi yok. İyi yönden bakalım. Neyse. 7402. Hemen kodumuzu girelim.
Hemen. Bir araç. Oo. Bir araç bul ve kaçma. Galiba arkamızdan geliyor. Galiba arkamızdan geliyor. Oo. Hayır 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 lütfen. Pek geliyor gibi görünmüyor. <laughs> Abi neyse neyse neyse. Koş koş koş. Bas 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 bas. Ormanın dışına sür. Arkadaşlar o rampa varmış, keşke atlasaydım. Aha. <laughs> Lan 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 geliyor geliyor geliyor. O ne? Eyvah.
Merhaba Amerika, ben Başkan. Bu gece çok gizli bir laboratuvardan bir canavar çıktı ve kampçıların çoğuna saldırdı. Bana bu canavar hücrelerinin canavar ordusu yaratmak için yapıldığı söylendi. Kamp alanına nükleer bomba atılması emrini verdim.
Radyodan yardım isteyelim. Ben bir helikopter pilotuyum. İşaret fişeğini yakarsanız gelip sizi alırım. Arkadaşlar gerçekten çok değişik bir maceraydı. Oo, burada silahlar var. Alabiliyoruz. Hepsini alabiliyor muyuz? Sanmıyorum. Neyse AK-47 de iyidir. Şuradan feneri yaktık. Oo, galiba savunma yapacağız. Bir sıvı döküyor. Helikopter gelene kadar hayatta kalmalıyız. Gelin lan buraya. Neredesiniz hocam? Öl, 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 öl. Kafadan vurunca daha hızlı ölüyor musun? Evet. Oo! Yatın aşağı. <laughs> Sen de ister misin?
Her taraftan geliyorlar. Lanet olsun. Lanet olsun. Mayday. Her an arkamızdan fırlayabiliyorlar. Çok hızlılar ve her an arkamdan fırlayabiliyorlar. Gerçekten çok zor. <laughs> Oh. Arkadaşlar her yerden geliyorlar. <laughs> Mermiye bak, falso alıyor. Bir dakikamız kaldı. Dayanabilirim. Oo, çok zor. Daha da arttılar. Abi, her taraftan geliyorlar. Her taraftan. Oh. Oh. Son yarım dakika. Hadi bit lütfen. Helikopter buraya gelsin. Helikopter geliyor. Sonunda. Galiba iyi sonu yaptık. Kamp alanından çıktık ve nükleer bomba atıldı. Kamp alanı yok edildi. Evet arkadaşlar, oyun bu kadardı. İsterseniz devam oyunlarını da oynayabilirim. Oyunun bir de kötü sonu var. Kötü sonu da göstermek için tekrar oyuna gireceğim. Silah almadım daha da. Bakalım şimdi nasıl olacak arkadaşlar. Şu an düşündüğümde o sıvıyı döktükten sonra topraktan moeler çıkmaya başladı sanırsam.
O sıvının bir olayı olduğunu düşünüyorum. Evet, iyi ki AK-47 seçmişiz çünkü... Oo, bir dakika, bu kafadan tek atıyormuş Deagle. Hareket edince zormuş kullanması. Neyse. Evet, yenildik, bakalım bir şey var mı? Her oyuncu ormanda kaybol dedi. Pek bir şey olmuyormuş. Neyse arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Devam oyunlarını da size paylaşacağım. Kendinize iyi bakın ve hoşçakalın.